Evet, elektriksel kuvvetin ikinci parçasındayız. Özdeş küreler birbirine dokundurulup tekrar bırakılıyor. T bir ve T iki nasıl değişir demiş. Öncelikle küreler özdeş olduğuna göre ağırlıkları aynı. Yani ben buna G dersem buna da G diyebilirim. Şimdi şuna bakalım. Artı yük artı yük itecek. Bu bunu itiyor. Aynı şekilde diğer de bunu itecektir. Bakın yüklerin çarpımı üç olduğu için bu bunu üç F ile, bu bunu üç F ile itsin diye düşünebilirim. E şimdi yukarı çeken aşağı çeken eşitliğini yazmak istersem önce aşağısı için yazıyorum. Yani şuradaki yük için. Bu yükten yukarı çekenlerin toplamı sadece T iki, aşağı çeken üç F artı G var. Peki üst tarafı düşünecek olursak, yani T bir yazmak istiyorum. O zaman şunun ikisini bir düşünüyorum. Aşağı çekenlerin hepsini yukarı çekenlere eşitleyeceğim. Aşağı çekenlerin toplamı iki tane G var, bir tane de üç F kuvvetim var. Yukarı çeken ne var? Burada sadece üç F ve T bir var. T bir artı üç F. E şimdi burada üç F'ler karşılıklı birbirini götürdü. O zaman T bir ip gerilmesi iki G çıktı. Şimdi bakın dikkat edin. T bir ip gerilmesi buradaki şu kuvvetlerim zıt yönlü olduğu için birbirlerini götürdü ve en üstteki ip gerilmesi kuvvetin büyüklüğünden etkilenmedi. Direkt ağırlıkların toplamı kadar oldu. E bizden istediği şey ne bu adamın? Küreleri birbirine dokundurup tekrar sistemi kurmamız. E şimdi ben kürelere dokundurduğumuzu düşüneyim. Bunlar özdeş olduğuna göre elimizdeki yükleri özdeş bir şekilde paylaşacaklar. Peki elimizdeki toplam yüküm ne kadar? Artı Q, artı üç Q, dört Q. iki Q'su bunda, iki Q'su bunda olacak şekilde paylaşılır. E şimdi tekrar yazalım. Bunun ağırlığı G kadar. Bunun ağırlığı G kadardı. Bir de birbirine itme kuvvetlerini yazıyorum. E şimdi artı yük artı yükü itecek ve yüklerin çarpımı bu sefer ne oldu? dört oldu. Bu bunu dört F ile iterken bu da bunu dört F ile itecek. Şimdi şuradaki ip gerilmemiz T bir'di. Buradaki T iki idi. En üstteki ipi az önce ne demiştik? Direkt ağırlıkların toplamına eşittir demiştik. E şimdi gene ben en üsttekini yazmak istersem şu dört F bu dört F ile zıt yönlü olduğu için T biri yazarken direkt iki G'dir diyebilirim gene ağırlıkların toplamı kadar. T iki yazmak istiyorsam yine ben sadece aşağıya bakacağım. T ikinin değdiği bu noktaya. O zaman T iki ip gerilmesi G artı dört F olur. E şimdi bakacak olursak arkadaşlar T bir ip gerilmesi ilk durumda da iki G'ydi, ikinci durumda da iki G'ydi, yani değişmedi. T iki ise üç F artı G idi. Şimdi dört F artı G oldu. O zaman ben T bire değişmez diyorum. T ikiye artar diyorum. O zaman böyle bir soruda en üstteki ip gerilmesi, tabii küreler birbirine bu şekilde bağlıysa direkt ağırlıkların toplamına eşittir diyebileceğiz.
Bu değişik bir soru. Arada ip yok. Farklı şekilde duran iki tane küre. Özdeş küreler, yani ağırlıkları aynı olan küreler P kadarmış ağırlıkları, T bir ip gerilmesi nedir diyor. Bakın ağırlık her zaman aşağı doğrudur. Gösterdim. Bu ip gerilmiş. Nasıl gerilebilir? Havada kalabilir bu cisim. Demek ki diğer kütle bu kütleyi çekmeye çalışıyor. Yani bunlar kesinlikle zıt işaretli ve birbirlerine bir kuvvet uyguluyorlar diye düşünebiliriz. İp aşağı bağlı olduğu için aşağı doğru çekecektir. Şimdi sadece bu kütle için işlem yapalım. Bu kütlede yukarı çeken F var. Aşağı çeken P artı ip gerilmesi de P kadar. Yani iki P var. F'in iki P olduğunu bulduk. Şimdi üst taraf için işlemimi yapıyorum. E bu adamın ağırlığı P'ydi. E şimdi şuraya bakacak olursan yukarı çeken burada sadece T bir var. Aşağı doğru çeken bu yuvarlak için aldığım yerde F artı P var. E ben F'in de P'ye eşit olduğunu bulmuştum. iki P'ye. O zaman iki P artı P'den T bir ip gerilmesinde üç P olduğunu buluruz. Sırayla işlem yapıyorum. Bir üstteki kütle için, bir alttaki kütle için. Evet, eksi Q yükü serbest bırakılırsa nasıl hareket eder demiş. Bakın diğer yükler sabit. Benim şu yüküm sadece hareketli. Buradaki artı yük eksi yükü çekti. Diğer taraftaki artı yük de eksi yükü çekti. İkisinin bileşkesi doğrultusunda bu adam yukarı doğru hareket etmeye başlayacak. Peki hareket etti, hızlandı, hızlandı. Tam buraya geldiği anda eksi yükü bu da çeker. Aynı şekilde bu da çeker. Yani net kuvvetim sıfır olur. Ama cisim O noktasına gelinceye kadar bir hız kazanmıştı. E dolayısıyla bu noktadan sonra o hızı kaybedinceye kadar biraz yukarı çıkacak. E yukarı çıktıkça ne olacaktır? Buradaki eksi yükü bu artı yük ya da diğer artı yük çekecek ve yavaşlatacak. Bakın buradaki temel kural şu. iki birimlik mesafede bu adam hızlanmışsa aynı yüklerden dolayı iki birimlik mesafeye gidip burada tekrar duracaktır. Eksi Q yükü. E şimdi burada ne olacak? Artı yük eksi yükü tekrar çekip aşağı doğru bu sefer hızlandırmaya çalışacak. Bu sefer de O noktasına kadar hızlanacak. Ondan sonra yavaşlayıp tekrar iki birimlik mesafede duracak. Yani ben şu noktaya K noktası, yukarı noktaya da M noktası dersem bu hareketli K M arasında gidip gelme hareketi yapacaktır. Yani biz ileride de söyleyeceğiz bunu, basit harmonik hareket yapar diyebiliriz. Evet, bu soruyu atlayıp şuraya geçtik. Özdeş küreler birbirine dokundurulup bırakılırsa T ve alfa nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar eksi yük eksi yükü itti. Burada yorum sorusu olduğu için şunu yapabilirim. Yüklerin çarpımı dört çarpı ikiden sekiz. İlk durumda bu bunu sekiz F ile itiyor olsun. Bunun ağırlığını da G diyelim.
Şimdi küreleri birbirine dokundurmamızı istemiş. Bunu da sağ taraftakini de göstererek tekrar işlem yapalım. Küreleri birbirine dokundurursam toplam yüküm eksi altı. Eksi üç, eksi üç paylaşılacak mı? Eksi üç Q bunda, eksi üç Q bunda. Şimdi yüklerin çarpımı ne oldu? üç kere üçten dokuz F oldu. Cismin ağırlığı aşağı doğru G. Şimdi ilk durumu sol tarafta, ikinci durumu sağ tarafta göstermiştik. E şimdi burada sekiz F ile iterken dokuz F ile itmeye başlayacak dokunduktan sonra. Daha çok ittiğine göre bunlar arasındaki mesafe artar diye düşünebilir miyiz? Yani alfa açısının arttığını söyleyebilirim. O zaman alfaya artar diyorum. Peki ip gerilmesini nasıl diyorduk? İp gerilmesi sekiz F ile G'nin bileşkesi değil miydi ilk durumda? Şimdi ise ip gerilmesi dokuz F ile G'nin bileşkesi olacak. O zaman ip gerilmesinin de arttığını söyleyebilirim. Yine farklı bir soru tarzımız. Şuna bakalım. Biz de kütlelerin oranını sormuş olalım. M bir bölü M iki oranı nedir? Şimdi bakın ipler birbirini ittiğini biliyorum. İpler birbirini ittiklerine göre bu bunu F ile itiyorsa bu da bunu F ile itecek. Bunun ağırlığına M bir G diyelim. Bunun ağırlığına M iki G diyelim. Bu tür sorularda ne yapmıştık? Hemen bir tanjant alfa değerini bulup işlemimizi yapmamız lazım. Bakın bunları birleştirdim. Şurası otuz derece ise buraya otuz derece. Burası altmış derece ise buraya altmış derecedir diyebilirim. Hemen şu sarı üçgenlerde tanjantları yazıp buradan sonuca ulaşacağız. Birincisi için tanjant otuzu yazıyorum. Tanjant karşı bölü komşuydu. Karşısı F kadar, komşusu M bir G kadar. Diğer tarafta da tanjant altmışı yazalım. Tanjant altmış, karşısı F, komşusu M iki G. E bunları taraf tarafa oranladığım zaman sonuca ulaşacağım. Bakın F'ler birbirini götürdü, G'ler birbirini götürdü. Bunu yukarı atarsak M iki bölü M bir oranı geliyor. Tanjant otuzun değeri sinüs otuz bölü kosinüs otuz. Sinüs otuz bir bölü iki, kosinüs otuz kök üç bölü iki idi. Yani buradan bir bölü kök üç geliyor. Diğer taraftan ne gelir? Tanjant altmış, sinüs altmış bölü kosinüs altmış, yani kök üç bölü iki bölü bir bölü ikiden buradan da kök üç gelecek. Bunu ters çevirip çarparsak bir bölü üç mü yapıyor? Ama bize M bir bölü M iki oranı sorulduğu için üçtür diyebiliriz. Evet, bir yorum sorusu. Sistem dengede hangileri kesin doğrudur demiş. Bir kere bu ip buradan geldi. Aynı ip karşı tarafa geçti. E ben şunu biliyorum. Aynı ip üzerinde farklı gerilme oluşamaz. Burası T ise burası da T'dir. Başka neyi biliyoruz? Bu küreler birbirini itmiş. Her zaman aynı kuvvetle iteceklerini biliyorum. O zaman burası F ise burası F'tir. Sonra bunların ağırlıkları var. M K burada. M L burada.
E biz ip gerilmesini nasıl bulmuştuk hatırlarsanız? Şu ikisinin bileşkesi bana ip gerilmesini veriyordu. T kadar. Şu ikisinin bileşkesi bana ip gerilmesini veriyordu. T kadar. E şimdi dikkat edin. F'ler aynı. T'ler yani bileşkeler aynı. O zaman kütlenin de aynı olmak zorunluluğu var. Yani kütleleri aynıdır diyebilirim. E kütleler aynıysa şu içerideki açılar da aynı değil miydi? Yani buraya x dersek burası da x olur. Açılar aynı olduğuna göre işte dış açılar da kesinlikle aynıdır. O zaman alfa beta eşittir dedik. Dikkat ederseniz, hatırlarsanız daha doğrusu yükler hakkında kesin bir şey söyleyemiyordum. Her türlü şeyi söyleyebilirim. Yükler için bir kesin ifadeden bahsedemeyiz. Hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Bakın X'in kütlesi Y'nin kütlesine eşit olduğu verilmiş. Yani ben buna G dersem buraya G, buraya da G diyebilirim. Bakın birbirine bağlı bu sistemlerde en üstteki ip gerilmesi direkt ağırlıkların toplamına eşitti. Birbirlerinin itme ya da çekmesinden etkilenmiyordu. O zaman T birin G kadar, T ikinin iki G kadar olduğunu söyleyebilirim. T iki T birden büyüktür. Sonra burada T üç T birden büyüktür demiş. T üçün T birden büyük olabilmesi için normalde bunun ağırlığı G kadar, T üç G'dir. T üçü daha büyük seçebilmemizin tek yolu var. Bu kürenin bu küreyi itmiş olması. Yani bunların kesinlikle yük işaretleri aynı olacak. Ya ikisi de artı olacak ya da ikisi de eksi olacak. O zaman Q bir Q iki ile aynı cins yüklüdür. Bu da doğrudur. Ama kesinlik sorularında yüklerin büyüklükleri hakkında bir şey söyleyemeyiz demiştik. Otomatikmen bu soruyu da geçmiş olduk. M'nin L'ye uyguladığı kuvvet F kadarmış. M'nin L'ye uyguladığı kuvvet. İkisi de artı yüklü. Birbirini itecek. Biz buna F dedik. Bakın burada F dediğim şey K yüklerin çarpımı bölü aradaki uzaklığın karesi. D karedir. L cisminin ağırlığı nedir demiş. K L'yi ne yapacak? Bakın burada eksi Q yüküm var. Burada artı Q yüküm var. Bu bunu çekecek. Peki çekecek ama ne ile çekecek? Yüklerin çarpımı. Q kare, aradaki uzaklığın karesi de dört D kare. Yani bu sefer bu bunu F bölü dört ile çekmiş oldu. E şimdi bir de burada küreciğimizin ağırlığı var. G kadar. Bakın buradaki açı çok önemli. kırk beş derecelik bir açı verilmiş. Şimdi şu iki kuvvetin bileşkesini aldığım zaman aşağı doğru bir kuvvet çıkacak. İsterseniz onu ayrıyeten göstereyim. Aşağı doğru şöyle G eksi F şeklinde gösterebilir miyim? Bunlar zıt yönlü olduğu için. Peki sağa doğru da bir F bölü dört kuvvetim var. Ve ipin bileşkesi şunun tam hizasında olduğu için kırk beşe kırk beş. Yani bu ne demek? Açılar eşitse kuvvetlerin de eşit olma durumu söz konusudur. Yani G eksi F değeri F bölü dörde eşit olmalı ki bileşke açıortay üzerinde çıksın. Tam kırk beşe kırk beşlik açı yapsın. O zaman F'i karşıya attığımda burası beş F bölü dört yapar diyebilirim.
Evet. Bir soruya daha bakalım. Son sorumuz arkadaşlar. Bakıyorum açıların eşit olduğunu gördüm. Yani ben buna G dersem buna da direkt G diyebilirim. Şimdi bakın buna F dersek aynı kuvvetle iteceklerini biliyorum. Buraya da F diyebilirim. E şimdi şu açı kırk beş derece. Bu açı da kırk beşe kırk beş derece. E şimdi açıların eşit olması kuvvetlerin eşit olması anlamını taşıyacak. O zaman F kuvvetinin buradan G'ye eşit olduğunu bulduk. Bu sistemi şekil ikideki konuma getirmemi istemiş. Dikkat edin, aradaki mesafe D kadarken D bölü iki yapılmış. Peki aradaki mesafe yarıya düştüğü zaman bakın Coulomb kuvvetini yazarken K, Q, Q bölü aradaki uzaklığın karesi diyorduk. Şimdi ise K, Q çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi D bölü ikinin karesini alacağım. O zaman burası K, Q kare bölü D kare bölü dört yapar. dördü de yukarı attığım zaman kuvvetin dört katına çıkmış olduğunu görürüm. Yani şöyle yapalım. Şimdi bunun ağırlığı G kadar, bunun ağırlığı G kadardı. Şimdi bunların ikisi aynı işarette olduğunu biliyorum. İlk şekilde birbirlerini ittikleri için, ama itme kuvveti artık F kadar değil dört F kadardır diyeceğim. O zaman bu da bunu dört F ile itecek. Şimdi şekli hatırladınız mı? En üstteki ip gerilmesini bulurken direkt ağırlıkların toplamını alabiliyoruz demiştik. T bir için direkt iki G diyebilirim. T iki için de şuradaki kuvvetlere bakıyorum. Burada yukarı çeken T iki var, aşağı çeken G artı dört F var. E, birinci şekilde biz G'nin F'e eşit olduğunu söylemiştik. O zaman hepsini G cinsinden yazmak istersem yukarısı iki G, F yerine G yazıyorum. Aşağısı beş G yaptı. Cevap buradan iki bölü beş çıktı.